Merhaba, ismim İrem Aydoğan, Kaya B Kaya Emekli Kültür Evi sorumlusuyum. Burası tam olarak emeklilerimize sunulmuş, onlara uygun dinlenme alanları, kütüphane, berber hizmetimiz, hanımlara özel el örgüsü atölyelerimiz var. İçerisinde bir kafeteryamız var. Berberimiz haftanın yedi günü hizmet veriyor, randevulu bir şekilde çalışıyor. Randevusunu alan emekli vatandaşlarımız e, randevu gününde ve saatinde gelip ücretsiz bir şekilde hizmet alıyorlar. Bir gün boyunca gelip burada e, birlikte arkadaşlarıyla tavla e, oynuyorlar, satranç oynuyorlar. Gelip kütüphanemizde kitap okuyorlar. E, kadınlar el örgüsü atölyesine geliyor haftanın iki günü. Salı günü müzik dinletilerimiz oluyor. Burada olan vatandaşlarımız katılım sağlıyorlar. Keyifli, eğlenceli vakit geçiriyorlar burada. Hem sosyalleşebiliyorlar, hem evden dışarı çıkıp burada hem arkadaşlık ediniyorlar, birbirleriyle sosyalleşiyorlar. E, kafeteryadan kahvelerini, çaylarını alıp burada sohbet, muhabbet, güzel bir şekilde vakit geçirme imkanı buluyorlar.
Emeklilerimiz haftanın yedi günü buraya gelip eğlenceli, huzurlu, sakin bir ortamda vakit geçiriyorlar. Tüm emekli vatandaşlarımızı da tesisimize bekliyoruz.
Emek boşa gitmesin, birilerine yarasın, birilerine faydamız olsun. Çocuklarımız da gülsün, sizler de huzurlu, mutlu olun. Şimdi okuma gözlüğü, gel bakayım anneciğim. Çerçeve de güzeldir. O okuyabiliyor musun? Bu da sizin reçeteniz, kaybolmasın. İleride muayeneye giderken gösterirsin. Hayırlı uğurlu olsun. Sağlıklı günlerde kullan. Çok sağ ol. Olur mu senin? Sağ olasın hacım.
Ama güzel canım benim için şahane. Ne edeyim, bir kimsem yok. Oturuyorum rahat. Allah razı olsun. Bir Ahmet'im var, başka kimsem yok. Geçenler tıraş oldum. Allah razı olsun. Adam bedava tıraş ediyor. Ama bizim için çok şahane, güzel. He.
Oradan memnunum. Her şey güzel, sıcak. Allah razı olsun.
Yaptırana helal olsun.
Temizliğinden, hizmetlerinden, her şeyinden de memnunuz.
Başkana da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun. Yaşlısı olsun, genci olsun gelip burada bir çay içer. Bir çay o dönemde bir çay on sekiz yirmi liraydı. Şimdi başkanımız beş lira çay. Vatandaş gidiyor, geziyor.
Ne güzel. Ondan iyi, gül, can sağlığı. Bundan ikisi zahide. He.